ETV Kayseri Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla Ülkü Ocakları Kayseri İl Başkanlığı tarafından düzenlenen 19 Mayıs Gençlik Şöleni ve Turan Buluşması etkinliği büyük bir coşkuyla gerçekleştirildi. 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla Ülkü Ocakları Kayseri İl Başkanlığı tarafından düzenlenen 19 Mayıs Gençlik Şöleni ve Turan Buluşması etkinliği büyük bir coşkuyla gerçekleştirildi. Talas Paraşüt Alanı'nda gün boyu düzenlenen etkinliklerle kutlanan 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı gençlik yürüyüşüyle başladı. Ülkü Ocakları Teşkilatı tarafından 16 Türk Devleti bayrakları ve 100 metre uzunluğunda Türk bayrağı ile gerçekleştirilen yürüyüş vatandaşlar tarafından da beğeniyle izlendi. Burada ETV Kayseri mikrofonlarına özel açıklamalarda bulunan Ülkü Ocakları Kayseri İl Başkanı Halit Yağmur şunları söyledi.
19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Atatürk'ün bizlere emanet etmiş olduğu bu vatanı ileriye nasıl götürürüz onun mücadelesini vereceğiz. Bugün teşkilatlarımızla beraber, üniversite ve ortaöğretim teşkilatlarımızla beraber yaklaşık 2-3 bin kişiyle alana doğru yürüyeceğiz. Paraşüt alanında buradan topluca arkadaşlarla paraşüt alanına yürüyeceğiz. Paraşüt alanında da 19 Mayıs Gençlik Şöleni ve Turan buluşması var. Biraz önce oradan geliyorum. Programımız orada başladı. Çok eğlenceli, çok coşkulu bir ortam var. İnşallah arkadaşlarımızla beraber o alana coşkulu bir şekilde yürüyüş yapacağız. Atamızın bize emanet ettiği bu vatan için bizler Ülkü Ocakları olarak elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Irak Türkmen türküleri ve şiirleri, halk oyunları gösterisi, atlı okçuluk gösterisi, dombıra dinletisi ve Neşet Ertaş türküleri konseriyle devam eden 19 Mayıs Gençlik Şöleni ve Turan Buluşması'nda daha sonra protokol konuşmalarına geçildi. Ülkü Ocakları Kayseri İl Başkanı Halit Yağmur konuşmasında Türk gençliğine yön veriyoruz dedi.
Aramızda sadece Türkiye'nin değil, Türk dünyasının dört bir yanından kardeşlerimiz var. Bu tablo bize bir şey hatırlatıyor. Biz büyük bir milletiz. Biz sınırlar bölünse de sevdası olan bir milletin evlatlarıyız. Bugün büyük milletin diriliş günü olan 19 Mayıs'ı hep birlikte kutluyoruz.
Daha sonra kürsüye gelen Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, şehrimizi daha iyi noktalara taşımak için el birliğiyle çırpınıyoruz dedi.
Gençler, 19 Mayıs bayramınızı tebrik ediyorum. Gençlik ve Spor Bayramı'nın inşallah daha nice yıllara diyerek burada bağrıma basarak sizleri alnınızdan öperek tebrik ediyorum.
Bünyan Belediye Başkanı Selahattin Metin de yaptığı selamlama konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
Ülkü Ocaklarımızın düzenlemiş olduğu programa hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Analarım, bacılarım, emmilerim, dayılarım, kardeşlerim, ülkemizin geleceğinin mihenk taşı genç bozkurtlar. Programımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
AK Parti Kayseri Milletvekili Şaban Çopuroğlu, Cenab-ı Allah birlikteliğimizi daim eylesin ifadelerine yer verdi.
Cenab-ı Allah birlikteliğimizi daim eylesin. Cumhur İttifakı'nın Türkiye'ye örnek olan şehri inşallah bundan önce olduğu gibi de bundan sonra olmaya devam edecektir. İnanmayan manzaraya baksın diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
AK Parti Kayseri İl Başkanı Hüseyin Okan'dan da yaptığı selamlama konuşmasında şunları söyledi.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını buradan sizlere iletmek istiyorum. Kayseri'nin birliğini, beraberliğini, güzelliğini ve muhabbetini buradan tüm dünyaya, tüm Türkiye'ye ilettiğimizi, burada sizlerle bir arada olmak bizlere gerçekten gurur verici bir durum. Allah razı olsun.
MHP Kayseri İl Başkanı Enes Ertuğrul Kalın da gençlere tavsiyelerde bulunarak şöyle konuştu.
Kıymetli ülküdaşlarım, ülkü ocaklarımızın kıymetini teşkilatın hangi kademesinde olursanız olun mutlaka çok önemli bir yere koyun. Bu teşkilatlarda oluşturduğunuz dostluklar, bu teşkilatlarda kurduğunuz bağlar ileride sizleri kendi akranlarınızın çok çok önüne götürecektir. Unutmayın, bu teşkilatların içerisinde bulunan herkesin ülkenin 81 ilinde, o 81 ilin tüm ilçelerinde çalacağı bir kapı, oturacağı, çay içeceği bir koltuğu, bir minderi olacaktır.
Protokol konuşmalarının ardından sanatçılar Grup Volkan ve Ozan Manas tarafından 19 Mayıs Gençlik Şöleni ve Turan Buluşması'nda müzik ziyafeti yaşatıldı.
Arkadaşım Yağız Efem Ozan, Koç yiğidim Bahadır'ım Ozan. Arkadaşım Yağız Efem Ozan, bir narada dokuz.
Olsun Alparslan diye. Alparslan'la girdik bu şanlı yere. Türk eşit olsun Alparslan diye.
AK Parti Kayseri Milletvekili Şaban Çopuroğlu her salı gerçekleştirdiği sanayi buluşmaları kapsamında bugün de Kayseri Organize Sanayi Bölgesi'nde farklı sektörlerden oluşan işletmecilerle bir araya geldi.
AK Parti Kayseri Milletvekili Şaban Çopuroğlu her salı gerçekleştirdiği sanayi buluşmaları çerçevesinde Kayseri Organize Sanayi Bölgesi'nde farklı sektörlerden oluşan işletmecilerle bir araya geldi. Sanayicilerle buluşan ve yürütülen faaliyetler hakkında bilgi alan Milletvekili Çopuroğlu, üretimin devamlılığı ve iş gücüne katkı sunan işletmelerin önemine dikkat çekti. Ziyarete OSB'deki farklı sektörlerde faaliyet gösteren sanayiciler de katıldı. Yapılan değerlendirmelerde finansa erişim, sektöre yeni katılacak girişimciler için haksız rekabeti engellemeye yönelik ölçütler, iş gücüne erişim ve ihracattaki fiyat rekabetiyle alakalı sorunlara ilişkin başlıklar ele alındı. Ayrıca girdiklerindeki farklı KDV oranları ve ihracat süreçlerinde kullanılabilecek yeni iş modelleri üzerine de fikir alışverişinde bulunuldu. Ziyaretin ardından açıklama yapan Şaban Çopuroğlu, her salı gerçekleştirdiğimiz sanayi buluşmaları çerçevesinde bu haftada farklı sektörlerden sanayicilerimizi ziyaret ettik. Üreten, istihdam sağlayan her sanayicimizin yanındayız. Sanayicimiz güçlendikçe Kayserimiz de güçleniyor. Görüştüğümüz başlıklarla ilgili süreci yakından takip edeceğiz ve yeniden bir araya geleceğiz dedi.
Uluslararası Müzeler Günü kapsamında karma sergi ve konser programı gerçekleştirildi.
Uluslararası Müzeler Günü kapsamında karma sergi ve konser programı gerçekleştirildi. Kaleiçi Arkeoloji Müzesi'nde gerçekleşen etkinliğe Kayseri Vali Yardımcısı Abdullah Kalkan, İl Kültür ve Turizm Müdürü Şükrü Dursun, Kayseri Müze Müdürü Gökhan Yıldız, öğrenciler ve vatandaşlar katılım sağladı. Karma sergide emeği geçen öğrenciler çalışmaları hakkında bilgi verdi.
İrade Taşıyıcısı adlı çalışmamda kil ve kalıp tekniği kullandım. Kadının omuzundaki yükler kadının gücünü temsil etmektedir. Teşekkür ederim.
Burada konuşan Kayseri Müze Müdürü Gökhan Yıldız da etkinliklerin süreceğini kaydederek şunları söyledi.
Sanatın ve sanatçının ölümsüz olduğu bu dünyada kadim şehir olan Kayserimizin kültürel yolculuğunu müze müdürlüğü olarak bağlı müzelerimiz ve öğren yerlerimizle birlikte temsil etmekte, gelen misafirlerimize bu görkemli kültür mirasını anlatmaya çalışmaktayız. Sizlerin huzurunda bugün sergi açılışımız ve bir konser etkinliğimiz olacak ve tüm hafta boyunca değişik sergiler ve etkinliklerle birlikte gelen misafirlerimize Müzeler Günü dolayısıyla özel bir hazırlık yapmış bulunmaktayız.
Etkinlik serginin ardından konserle birlikte devam etti.
Hani büklüm büklüm boynunda, hani paramparça Ruhumda, hani soran gözlerle kapında bekleyen dargınım gibi.
Sergiye katılan ve emeği geçenlere katılım belgesi takdim edilmesiyle birlikte sona erdi.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Kayseri'de ulaşım alanında gerçekleştirdiği yatırım ve projeleriyle ilklere imza atmaya devam ediyor.
Türkiye'nin toplu ulaşım sektöründeki ilk rüzgar enerji santrali projesini hayata geçiren Büyükşehir, güneş enerjisi santralleri ile de Kayseri'yi toplu ulaşım yolcusunun %40'ını temiz enerjiden karşılayan tek şehir haline getirdi. İzmir Alsancak Limanı'ndan yola çıkan 80 araçlık dev tribün sevkiyatı ile başlayan bu önemli proje, ulaşım alanında gerek enerji ve gerekse temiz bir çevre noktasında sürdürülebilir bir enerji yatırımı olarak planlanırken, 194,5 metreye kadar yükselerek 65 katlı bir bina boyutunda olan devasa RES olarak kayıtlara geçti. Temiz enerji, temiz gelecek anlayışı doğrultusunda Türkiye ve Kayseri'nin enerji geleceği için önemli adımlardan birisi olan RES projesi hızla hayata geçirildi. 21 megawattlık 3 türbinden oluşan RES projesiyle yıllık 60 milyon kilowatt saat elektrik elde edilmesi hedefleniyor. Yenilenebilir, temiz ve çevreci elektrik üretiminde Türkiye'nin toplu ulaşım sektöründeki ilk proje olarak nitelenen bu proje Kayseri'nin toplu ulaşım yolcusunun %40'ını temiz enerjiden karşılayan tek şehir olmasını sağladı.
Melikgazi Belediyesi, Battalgazi ve Ambar mahallelerinde bulunan toplam 114 daire ve 4 dükkan için kat karşılığı ihale düzenleyecek. Başarılı kentsel dönüşüm çalışmalarına yenilerini ekleyerek istikrarla devam eden Melikgazi Belediyesi, Battalgazi ve Ambar mahallelerinde bulunan toplam 114 daire ve 4 dükkan için kat karşılığı ihale düzenleyecek. Battalgazi Mahallesi'nde ihaleye çıkacak olan 58 daire 29 Mayıs Perşembe günü saat 14'te, Ambar Mahallesi'nde ihaleye çıkacak olan 56 daire ve 4 dükkanın ihalesi ise 3 Haziran Salı günü saat 14.30'da gerçekleşecek. Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu yapılacak ihaleye müteahhit firmaları davet ederek şunları söyledi. Kentsel dönüşüm en çok önem verdiğimiz konuların başında geliyor. Vatandaşlarımızın rahat bir şekilde konforlu, depreme dayanıklı modern yapılarda yaşamalarını sağlarken her geçen gün güzelliğine güzellik kattığımız Melikgazi'mizin de görünümünü yenilemeye gayret ediyoruz. Yıldırım Beyazıt, Kazım Karabekir, Aydınlık Evler, Battalgazi, Ambar, Altınoluk mahallelerimizde hayata geçirdiğimiz nitelikli kentsel dönüşüm çalışmalarımıza hız kesmeden devam ediyoruz.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Seyrani Kentsel Dönüşüm Projesi kapsamında Sümer Yeni Mahalle bölgesinde hayata geçirilecek yeni yaşam alanı projesinin yapılacağı alanda incelemelerde bulundu.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, 7'den 70'e herkese hitap edecek sosyal ve sportif alanların yer alacağı projeyle ilgili çalışmaların başladığını müjdeledi. Sümer Yeni Mahalle bölgesinde incelemelerde bulunan Başkan Çolak Bayraktar şunları söyledi.
Neredeyiz? Yeni Mahalledeyiz. Seyrani Kentsel Dönüşüm alanımızın bir parçası Yeni Mahalle bölgesindeki arkamda görmüş olduğunuz alan. Burası için yapacağımız projeyi yerinde incelemek üzere ve önümüzdeki günlerde yapılacak inşaat çalışmalarına bir başlangıç olarak buradayız. Burası bir spor alanı. Önümüzdeki günlerde inşallah buraya başlayacağımız farklı branşlarda gençlerimizin spor yapabileceği, yetişkinlerin spor yapabileceği bir mekanı buraya kazandırmış olacağız. Tabii ki sadece sporla kalmayacağız. Bunun içerisinde çocuklarımız için, yetişkinlerimiz için parkların da olduğu, farklı etkinliklerin yapılabileceği alanların da olmuş olduğu bu alanı Kocasinan'ımıza yakışır bir şekilde inşaatını tamamlayıp hizmete sunmuş olacağız. Ve bugünden itibaren artık buradaki çalışmaların başladığının müjdesini vermek üzere sizlerle bir aradayız. Allah nasip ederse inşallah en kısa süre içerisinde bu çalışmalarımızı da diğerleri gibi tamamlayarak vatandaşlarımızın hizmetine sunmuş olacağız.
Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın tarafından ilçeye kazandırılan müze ve sergi alanları tematik yapılarıyla dikkat çekiyor.
Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın tarafından ilçeye kazandırılan müze ve sergi alanları tematik yapılarıyla dikkat çekiyor. Eğitim kurumlarından sosyal tesislere kadar pek çok sayıda hizmet ve yatırıma imza atan Başkan Yalçın, ilçeye kazandırdığı müzelerle de kültürel sanatın kalbi olarak dikkat çeken Talas'ın bu imajını güçlendirdi. Açıldıkları günden bu yana yoğun ilgi gören müzeler toplamda 500 bini aşkın ziyaretçiyi ağırlayarak bölge turizmine yeni bir soluk kazandırdı. 15 ay önce kapılarını açan Çanakkale'den Cumhuriyet'e 100. Yıl Müzesi kısa sürede 150 bin üzerinde ziyaretçiye ulaşarak tarih meraklıların gözdesi oldu. Milli mücadele ruhunu yaşatan müze, interaktif sunumları ve etkileyici atmosferiyle dikkat çekiyor. Bir yıl önce hizmete giren Su Medeniyetleri Galerisi ise 170 bin aşan ziyaretçi sayısıyla Talas'ın en çok ilgi gören kültürel duraklarından biri haline geldi. Anadolu'da suyun medeniyetlere etkisini anlatan galeri suya dair farklı içerikleriyle öne çıkıyor. Talas Belediyesi'nin kültürel mirasa verdiği önemin bir diğer örneği olan Tıpkı Basım Musaflar Kur'an-ı Kerim sergisi son 3 yılda 100 binden fazla kişi tarafından ziyaret edildi. Hazreti Osman'ın okurken şehit edildiği Kur'an-ı Kerim başta olmak üzere dünyaca ünlü hattatların ellerinden çıkmış Kur'an-ı Kerimlerin tıpkı basımları yer aldığı galeri hem yerli hem de yabancı ziyaretçilerden büyük ilgi görüyor.
Türkiye Futbol Antrenörleri Derneği tarafından organize edilen UEFA Sürekli Gelişim Semineri cumartesi günü başlıyor. Seminere Kayserispor Teknik Direktörü Jakirovic'in ismi verildi. Türkiye Futbol Antrenörleri Derneği Kayseri Şubesi tarafından organize edilen UEFA Sürekli Gelişim Semineri başlıyor. TÜFAD Kayseri Şubesi tarafından düzenlenen seminere Kayseri, Yozgat, Aksaray ve Niğde illerinden antrenörler katılacak. TÜFAD Kayseri Şubesi Başkanı Ahmet Yıldız, Kayserispor Teknik Direktörü Sergey Jakirovic'in ismi verilen TÜFAD seminerinin cumartesi sabah başlayıp akşam sona ereceğini söyledi. ETV Kayseri Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.